Çocuklar, bir önceki dersimizde duyu organlarını işlemiştik. Dilimizi işledik ilk önce, değil mi? Dilimizde ne vardı? Tat tomurcukları vardı ve bu duyu almaçları sayesinde tadı algılıyordum. Aynı zamanda tatla birlikte çalışan koku duyum vardı. Kokuyla birlikte tat beraber çalışıyorlardı ve böylece tat alma yetim daha güçlü bir şekilde oluyordu. Kokuyu nereden algılıyordum? Benim duyu almaçlarım neredeydi? Sarı bölgedeydi. Sonra deriyi işlemiştik. Deriyi ise üst deri ve alt deri diye ayırmıştım. Üstü ölüydü, alt deri ise canlıydı. Yani nöronların, sinir hücrelerinin bulunduğu yer neresi? Alt deriydi. Duyu almaçlarının olduğu yer. Sonra da gözü ayrı bir şekilde işledim. Gözün duyu almaçlarının olduğu yer neydi? Gözün arka kısmında bir sarı leke bulunuyordu. Bu sarı leke görüntü düşmesiyle oradaki duyu almaçları görüntüyü nereye iletiyordu? Beynimize iletiyordu. Sonra da göz kusurlarını işledim. Miyop ve hipermetrop üzerinde çok fazla durduk. Miyop ve hipermetropu lütfen tekrar tekrar konu olarak not alın, yazı yazın. Hatta bütün videolarımda not almış olduğum küçük notları lütfen durdurun ve siz de yazın. Hiç üşenmeyin. Eğer resim net bir şekilde gözükmüyorsa benim kullandığım kaynakta evimizde, elinizde internetler var. Lütfen kulak kısımları, kulağın iç kulak, orta kulak ve dış kulak olarak biz kısımlarını ayırıyoruz. Onları anlatacağım birazdan. Bunları da çizmeye çalışın. Gözü de çizmeye çalışın. Evet, çok zor ama çizerseniz çizmek güzel bir öğrenme yöntemidir. Ve bir yere asarsanız, ders masanızda olur, yatağın yanınızda olur, göz hizasında kalırsa ve arada onlara göz atarsanız ne olacaktır? Bir sizin için kısa amaçlı da olsa konu tekrarı olacaktır. Ne yapmanız lazım? Lütfen tekrar edin. Tekrar etmezseniz unutursunuz. Not alın. Not almazsanız unutursunuz. Nasıl not alacağım? Zaten yazılar geniş ve net bir şekilde görünüyor. Lütfen videoyu düşük kalitede izlemeyin. Yüksek kaliteye alarak biraz izleme yapın. Durdurup notlarınızı yazın. Ders notlarım, kullandığımız ders notlarımdan zaten çoğunlukla aldım. Yani aslında ders notlarımızda da var. Konu tekrar olarak ders notlarımı kullanabilirsiniz. Şimdi bugün işitmeyi işleyeceğiz. İşitme duyusunu işleyeceğiz. Kulağı biz 3 bölümden inceliyoruz. Birincisi dış kulak, ikincisi orta kulak ve üçüncüsü iç kulak olarak üçe ayırarak işleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Evet çocuklar, işitme duyusu ama ondan önce ne yapalım? Görme olayını tekrar edelim. Çünkü görmede biraz sorun yaşayacaksınız. Kelime olarak karıştıracağımız yerler olabilir. Şimdi görme olayı için ben gözün kısımlarını ayırmıştım. Ne demiştim? 3 tabakadan inceliyorum. En dıştaki tabakaya sert tabaka, gözün beyaz kısmı, ortasındaki kırmızıya ise damar tabaka, damarla kaplı olan kısım neydi? Besliyordu damarlarla. En içi olan tabakaya ise A tabaka diyorum. A tabakasında görme duyusunun, yani sarı lekenin olduğu yerde, görme duyularının en çok olduğu yer nerede? Burada görme olayının gerçekleşti. Şimdi gelelim görme olayına. Ne yapacak? Cisimlerden gözümüze ışık ışınları gelmesi lazım. Gözümüzden çıkacak hali yok. Eğer öyle olsaydı gece de görürdük. Şimdi cisimlerden gelen ışık ışınları nereye geliyor? Gözümüze. Gözümüzün ilk girdiği yer neresi? Saydam olan kornea. Şuradaki çıkıntı olan yer. Korneadan göz bebeğine geliyor. Göz bebeğinden korneadan sonra ikinci olarak kırıldığı yere, yani göz merceğine geliyor. Bu göz merceği sayesinde görüntü sarı lekenin üzerine düşüyor. Eğer göz merceği olmasaydı daha öne veya daha arkaya düşme ihtimali vardı. Bu da göz bozuklukları demek. Benim bunu sarı lekeye düşürmem için Allah ne yapmış? Bir göz merceği vermiş. Göz merceğine, göz merceğinden sonra nereye düşüyor? Sarı beneğin üzerine düşüyor. Sarı benek, sarı leke veya sarı cisim de ya da sarı leke de denebiliyor. Sarı olduğunu bilin. Buradaki sarı bölgeden sonra buradaki duyu reseptörleri görme olayını göz sinirleriyle alıyor. İlgili yer, yani beyine, görme sinirleriyle beyne iletiliyor ve beyin bunu ters düşen görüntüyü düz bir şekilde algılıyor. Görme hastalıkları, renk körlüğü kalıtsal tedavisi yoktu. Kırmızı ve yeşili ayırt edemiyordu. Şaşılık ise sonradan veya doğuştan da olabilir. Genelde nedir? Gözün hareketini sağlayan kasların düzensiz çalışmasından kaynaklanır ve ameliyatla düzeltilirdi. Katarakt göz merceğinin saydamlığını yitirmesiyle oluşuyordu. Genellikle bu yaşlarda görülüyor ama ameliyatta tedavi edilebiliyor. Astigmatlık ise kornea neydi? Gözümüzün en ön kısmıydı. Şurada gösterebilirim. Kornea burası. Şurası da mercek. Neydi? Katarakta göz merceği, astigmatta ise kornea. Ne yapıyor? Görme yetisini zorluyor. Nasıl? Yakın ve uzağı göremiyor. Yani etrafı tamamen flu olarak görüyor. Net bir şekilde göremiyor. Silindirik mercekte, yani silindirik bir gözlük takarsa ne yapar? Tedavi edebilir veya ameliyatla da tedavi edilebiliyor. Miyopluk ve hipermetropluk en çok gelen sorular burasıdır. Eğer Sarı bölgenin önüne görüntü düşerse, sarı bölgede normalde duyu reseptörlerim benim. Buradaki duyu almaçları sarı bölgenin önüne düştüğü için net bir şekilde görüntüyü alamaz ve beyinde görüntü net oluşmaz. Uzağı o yüzden net göremezler. Yakını ise net göremeyen nedir? Hipermetroptur. Bu sefer sarı bölgenin üstüne değil de arkasına düşecektir. Ne yapacak? Arkasına düştüğü için bu sefer de yakını göremiyorlar. Miyopta önüne kalın kenarlı mercek koyarak ne yapıyoruz? Sarı bölgenin üzerine düşürüyoruz ve kalın kenarlı mercekle bu işlemi çözebiliyoruz. Hipermetropta ise ne yapıyorum? İnce kenarlı mercek. Bakın kenarları ince. İnce kenarlı mercek gözlük takarak ne yapmış oluyorum? Veya artık günümüzde lensler de kullanıyoruz. Bu lensler veya ince kenarlı mercekler sayesinde sarı bölgenin üzerine düşürerek görüntü oluşumu sağlıyoruz. Size bir kodlama vermiştim. Mustafa Kemal önde, halk ilgiyle arkasında. Mustafa Kemal önde, M'si miyop, K'si kalın kenarlı mercek. Önde ise sarı bölgenin, sarı lekenin neresinde? Önüne düştüğünü, görüntünün önüne düştüğünü söylemiştik. Halk ilgiyle arkasında. H'si hipermetrop, İ'si ince kenarlı mercek çözümünde, arkasında ise sarı bölgenin neresine düşüyor? Arkasına düşüyor. Ben görme yetisini kaybetmiş kişilere de ne diyordum? Görme engelli diyordum. Görme engelli kişilerin kullandığı alfabeye ise ne diyorum? Braille alfabesi. Gelelim işitme duyusuna. İşitme duyusu biraz karmaşıktır çocuklar. Ama yine siz konu tekrar yaparak bunun üstesinden gelebilirsiniz. Videoyu bir kere izleyip bırakmayın. 2 defa, 3 defa izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim. Kulak. Ben kulağı gözde olduğu gibi 3 temel kısımda inceliyorum. Yani dış kulak, orta kulak ve kulağın iç tarafı iç kulak. Dış, orta ve iç kulak. Dış kulakta kulak kepçesi vardır. Kulak kepçesinin dışarı çıkıntısı sayesinde dışarıdan gelen ses dalgaları tek noktada toplanır ve kulak yoluna iletilir. Kulak yolundan sonra şurada bir kulak zarı vardır. Buradaki kulak zarı ses dalgalarını alır. O zaman dış kulak benim 3 kısımda inceliyorum. Kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı. Kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı. Buradan gelen ses dalgaları kulak yoluna ve kulak zarına kadar gelir. Kulak zarından sonra oval pencereye kadar olan kısma ne diyorum? Orta kulak diyorum. Orta kulakta vücudumuzun en küçük kemikleri vardır. Çekiç, örs, üzengi kemikleri. Şurası çekiç, örs ve şurada olan üzengi kemikleri. Bu çekiç, örs, üzengi kemikleri kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarına gelen ses dalgalarını daha güçlü bir ses dalgasına getirir. Nedir? Gelen ses dalgalarını şu çekiç, örse vurarak Daha net, daha büyük bir ses dalgası, daha şiddetli bir ses dalgasına çevirir ki işitme olayını ne yapsın? Yüzdesini yükselsin. Yani daha net bir işitme gerçekleşsin. Eğer bu çekiç, örs, üzengi kemiklerinde yeterli bir çalışma yoksa ne yapar? Kişi duyma yetisini kaybedebilir. İç kulakta ise asıl duyu reseptörlerinin, yani duyu almaçlarının bulunduğu yer neresidir? Burasıdır. Burada bir yarım daire kanalları var. İşitme ile ilgili herhangi bir alakası yoktur. Ama neyle çalışır? Beyincikle çalışır. Ve beyincik neydi? Bizim denge merkezimizde. O zaman yarım daire kanalları beyincikle ne yapıyormuş? Denge, yani vücudumuzun dengesini sağlıyormuş. Gelelim iç kulağa. İç kulakta ise şurada bir oval pencere vardır. Oval pencereden alınan ses dalgaları salyangoza iletilir. Bu salyangoz gördüğünüz gibi gerçekten bir salyangoza benziyor. İçerisinde çok fazla duyu almacı vardır. Nedir? Ses dalgalarının şiddetlerini burada algılar. Bunları duyu sinirleriyle, işitme duyu sinirleriyle beynin ilgili merkezine gönderirdir ve işitme burada gerçekleşir. Eğer sizin buradaki duyu almaçlarınız herhangi bir sorunla, ani bir darbeyle bir şey oldu diyelim, başına bir şey geldi, çalışmıyor. Kesinlikle bunun bir çözümü yok maalesef. Ölene kadar sağır bir şekilde hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Ama dış kulak ve orta kulakta herhangi bir hasar olduğu zaman bunlarla işitme cihazları veya tedavi yöntemleriyle aşabiliyoruz. Tekrar ediyorum. Dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu, şurada kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarından oluşuyorken orta kulak vücudumuzun 3 ana kemiği, yani duyma için çekiç, örs, üzengi kemikleriyle çalışır. Vücudumuzun en küçük kemikleri aynı zamanda. Gelen ses dalgalarını daha şiddetli hale getirir. Nedir? Bu çekiç, örs, çekiç, örse vurarak nasıl? Çekiç gibi tak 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 gelen ses dalgalarıyla oraya vuruyor. Bakın şu zara bağlı, gördünüz mü? Zar titreşiyor. Bu titreşimlerle birlikte çekiç örse vurmaya başlıyor. Daha güçlü bir ses dalgası haline getiriliyor ve burası çekiç, örs, üzengi ile birlikte nereye bağlanıyor? Şuradaki üzengi oval pencereye bağlanıyor. Buradaki oval pencerede oluşan ses dalgaları salyangoza iletilir. Buradaki duyu almaçlarıyla, ses duyu almaçlarıyla beynin ilgili merkezine ileterek işitme olayı gerçekleşir. Tekrar ediyorum.
Şuraya kulak resmini de koyabilirim aslında. Nedir? Kulak, dış kulak, orta kulak ve iç kulak diye ayırdım. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. İç kulak demek kafatası, yani beynin merkezine yaklaşmak demek. Şuraya sakın iç almayın. Bakın dışarıda olduğu için dış, onun yanında orta, en iç tarafta ise iç kulak diyorum. Dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı. Kulak kepçesinden gelen ses dalgaları kulak yoluna, kulak zarından sonra çekiç örs üzengeye vurur. Daha güçlü bir ses dalgası haline getirir. Artık neredeyim? Orta kulaktayım. O zaman orta kulakta ne varmış? Çekiç, örs, üzengi kemikleri varmış. Aynı zamanda orta kulak östaki borusuna bağlanır. Östaki borusuna bağlanması ile birlikte ne olur? Kulak içindeki basınç dengelenir. Siz diyelim çok yüksek bir yere çıktınız. Dağ olarak yüksek bir yere çıktınız. Ne olacaktır? Kulak içinde basınç artacaktır. Ne yapacaksınız orada? Ağzınızın içini açacaksınız. Yani ağzınızı açacaksınız. Böylece basınç orada dengelenmiş olacak. Çünkü orta kulak nereye bağlı? Östaki borusuna bağlı ve östaki borusunu ağzınızı açarak basınç dengesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda bunu yüksek sesli olan bir yerde de yapabilirsiniz. Tabii ağzı açık gezmektense sakız çiğnemek en mantıklısı. Uçağa binen insanlar mesela kalkış anında kulakta bir basınç olmasın diye ne yapıyor? Sakız çiğniyorlar. Siz de bunu yapabilirsiniz. Ya da dağdan yukarı doğru, yaylaya doğru çıkarsanız yine kulağınızda bir basınç olur. İşte onu dengelemek için ne yapmanız lazım? Ağzınızı açmanız lazım. Gelelim oval pencere. Aynı zamanda çekiç, örs, üzengi şuradaki oval pencerede. Nerede? Orta kulakta. Orta kulaktan sonra nereye gidiyorum? İç kulağa gidiyorum. İç kulağa gelen ses dalgaları salyangoza. Salyangozdan da buradaki duyu almaçları hemen şurada var. Bakın duyu almaçlarıyla nereye? Beyine. Beyin de bunu ne yapar? Algılar. Hemen geçelim. Tekrar bir tekrar. Çocuklar ben ne yapıyordum? İç kulak, orta kulak ve dış kulak diye adlandırıyorum. Hadi bunları yazalım. Şimdi en dıştan başlayalım. En dışta ne vardı? 3. numara yani kulak kepçesi vardı. Kulak kepçesi. Şimdi kulak kepçesinden gelen toplanan ses dalgaları nereye iletiliyor? Şurada uzun bir yol var. Yani neresi burası? Kulak yolu.
Kulak yoluna, kulak yolundan da nereye geliyor? Şurada bir ne vardı? Zar vardı. Yani kulak zarına geliyor. Kulak zarından sonra vücudumuzun en küçük kemikleri çekiç, örs ve üzengi kemikleri. Yani şuradaki ilk önce çekiç, onun yanındaki örs, hemen onun altındaki oval pencereye bağlı olan nedir? Üzengi kemikleri. Üzengi kemikleri şuradaki bir oval pencereye bağlıdır. Vermemiş orada. Biz çıkartalım. Şöyle yapalım. Ne yapalım buraya? Oval pencere. Oval pencereden alınan ses dalgaları nereye iletilecek? Salyangoza. Salyangoz. Salyangozda ne var? Duyu almaçları var. Duyu almaçları sayesinde alınan duyu nereye iletilecek? Beyine iletilir. Şöyle yapalım. Beyin. Beyin de bunu işitme sinirleriyle gelen ses dalgaları ne yapacak? Algılayacak ve böylece duyma olayı gerçekleşecek. Diğerlerini de yazalım. Şurada ben ne dedim size? Yarım daire kanalları var. Yarım daire kanalları, bunların işitmeyle bir alakası yok. Fakat beynin neresiyle çalışıyordu? Beyinciğiyle çalışıyordu. Bu beyincikle çalışarak vücudun denge merkezini oluşturuyorlar. Yani düz bir şekilde yürümenizi sağlayan şey nedir? Beyincikle birlikte yarım daire kanallarının ortak çalışması sizin dengeli bir şekilde yürümenizi ve koşmanızı sağlar. Şurası <clears throat> basıncı oval pencerenin şeye bağlı, östaki borusuna bağlandığı yer. Östaki borusunda ne oluyor? Oradaki basıncı dengeliyor ve böylece kulak zarının yırtılmasını da engelliyor. Bazı hastalıklarımız var çocuklar. Nedir? Eğer dış kulaktaysa hastalıklar çok fazla zarar yoktur. Yani en küçük tedaviyle bunlar atlatılabilir. Ama iç kulak ve orta kulak ve iç kulak hasarları kalıcı hastalıkları da neden olabilir. Bunları göreceğiz ama ilk önce kulak sağlığımız için neler yapmalıyız, bunlara bakalım. Bir kere kulağınızı temiz tutacaksınız. Nasıl temiz tutacaksınız? Kulağınızı banyoya girdiğiniz zaman şu küçücük serçe parmaklarınızla her, her banyoda ne yapmanız lazım? Temizlemeniz lazım. Ama bu temizleme işini başka bir cisimle yapmayın. Sert ve sivri uçlar özellikle kullanmamaya çalışın. Çünkü kulağımızda bulunan, şurada göstereyim. Kulağımızda bulunan şuradaki kulak zarı çok incedir ve esnektir. Eğer bu yırtılırsa, kulak zarı yırtılması diyoruz biz buna, ne olur? İşitme kayıplarına neden olur. Kulağa su kaçmamasına özen göstereceksiniz. Yüksek sesli ortamdan uzak duracaksınız.
Kulağı aynı zamanda şiddetli darbelerden koruyacaksınız. Çünkü yüksek şiddetli, ani ve şiddetli ne yapabilir? Sizin duyu almaçlarınızı, zarar görmenizi ya da çekiç, örs, üzen kemiklerinin zarar görmesine neden olabilir. Basınç farklılığı olan yerlerde. Neydi bu? Oval pencerenin östaki borusuna bağlanmasıydı değil mi? Olan yerlerde ve yüksek seste bulunan yerlerde ağzınızı açmanız gerekir ki kulak içi basıncı dengelemelisiniz. Ağzınızın içi açık gezmek istemiyorsanız ne yapın? Bu da size tüyo. Sakız çiğneyin o ortamlarda. Rahat bir şekilde <laughs> gezebilirsiniz ağzı açık gezmektense, ama sağlık daha önemli. Şimdi gelelim işitme bozuklukları ve tedavi yöntemleri. İşitme bozuklukları kaybı doğuştan ya da sonradan oluşabilir. Doğuştan gelenler genellikle kulak sertleşmesi, orta kulak kemiklerinin kaynaşması. Yani kaynaşması demek birbirine yapışması. Neydi orta kulakta hangi kemikler vardı? Çekiç, örs ve üzengi kemikleri vardı. İç kulakta zedelenmeler yine doğuştan gelen. Sonradan olanlar ise işitme sinir duyularının zedelenmesi. İşitme ve sinir duyularının zedelenmesi genellikle ani darbelerde, yani şiddetli darbelerde aşırı sesler nedeniyle de olabilir. Çok yüksek sesli ortamda bulunmak özellikle. Orta kulak iltihabı. Orta kulakta ne vardı? Çekiç, örs, üzengi. Yani bu kemiklerin etrafının iltihaplanması çekiçin örse vurmasını ne yaptıracaktır? Zorlaştıracaktır. Aynı zamanda orta kulak iltihabı, yani çekiç, örs, üzengi kemiklerinin bulunduğu yerde, oval pencerede var biliyorsunuz. Bulunduğu yerde eğer çok fazla iltihaplanma varsa çok fazla baş dönmesi, aşırı bir şiddetli ağrı, şurada ağrı ve işitme bozukluklarına neden olabilir. İşitme kaybı yaşayan bireyler yine işitme cihazları kullanarak ne yapabilir? İşitme yetisini artırabilir. İşitme engelli bireylerle iletişim kurmak için biz ne yapıyoruz? İşaret dili kullanıyoruz. El ve mimik hareketleriyle anlaşabiliyoruz. Tabii bunu ilk önce ne yapmamız lazım? Eğitim sürecinde öğrenmemiz lazım. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Konu tekrarı yapmayı unutmayın. Not almayı ve çizim yapmayı yine unutmayın çocuklar. Bir kere izleyip de bu konuyu bırakmayın lütfen. Bu videoyu 2 veya 3 olacak şekilde haftada tekrarlayın. Kendinize iyi bakın.